Merhaba arkadaşlar. Tek Zincir kanalına, kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir bisiklet inceleme videosuyla birlikteyiz. Bianchi Aspid kırk yedi bisikleti inceleyeceğiz arkadaşlar. Ee, yirmi yedi buçuk mavi. Ee, bu bisikleti inceleyeceğiz. Detaylarından size bahsedeceğim. Ön düzenden başlamak gerekirse arkadaşlar şöyle seksen milim diye düşündüğüm maşası var. Hiçbir şekilde ayar yapılmıyor. Düz maşa arkadaşlar. seksen milim. Arkadaşlar şöyle ön tarafta reflektörü var. <clears throat> Şurada mavi bir şekilde Bianchi'nin logosunu görüyorsunuz zaten. Daha sonra arkadaşlar gidonu M T B eğimli bilmiyorum ama eğim şöyle. Şöyle gösteriyorum. Boğaz böyle, gidon boğazı falan. Şöyle. Markası falan yazıyor zaten. Elcikler arkadaşlar Bianchi yazıyor üstünde. Güzel, yumuşak. Arkadaşlar viteslere geldiğimizde <clears throat> ha, bu arada şundan bahsedeyim. Fren ve vites kolları arkadaşlar birleşik, ayrı değil. E, frenler arkadaşlar M T iki yüzün hidrolik fren. Böyle ön arka olarak. Arkadaşlar arka, yani toplam yirmi bir vites, arkası yedi, ön üç arkadaşlar. Şu şekilde şöyle üstten arkadaşlar. Lastiklerimiz şu şekilde. Jantlara gelelim. Markası da yazıyor zaten şurada. Arkadaşlar jantlarımız çift kat alüminyum. Şöyle mavi detaylara sahip. E, mandallı. Göbekler Shimano arkadaşlar. Göbekleri Shimano. E, yüz altmış milim rotorumuz var. Aynı şekilde dediğim gibi. E, M T iki yüz zaten. Şu şekilde. Ön düzen böyle. Arkaya doğru geldiğimizde arkadaşlar selesi rahat. Yani normal bildiğimiz Bianchi'nin selesi zaten. Yürüyen kısmına geldiğimizde arkadaşlar pedaller plastik. E, güzel değil. Değişecek zaten. Ayna kolumuz arkadaşlar Shimano değil, böyle ince. Hani markası bilmiyorum. Göremedim markasını. Markası yok herhalde. Ön vites arkadaşlar üç aktarma Tourney T C. <clears throat> Arkası da Tourney arkadaşlar. yedi vites zaten. Şöyle şeyle göstereyim. Shimano'nun bu modeli işte. Ee, Dişli, evet. Demeyi unuttum ben. Dişli demeyi. Şu göbeklerimiz arkadaşlar Shimano, şurada zaten yazıyor şöyle gösterdiğim gibi. Lastiklerin markası. Daha sonra arkadaşlar mandallı zaten her bisiklette olduğu gibi. Aspid kırk yedi arkadaşlar. Bu arada şöyle bir suluğumuz. Bir de ana, e, evet, kilidimiz var. Evet. Kilidimiz var arkadaşlar. Bisiklet sürdüm. Bisiklet hızlanması falan güzel. Güzel hızlanıyor. Ama maşadan arkadaşlar <laughs> memnun değilim. Maşa güzel değil. Tabii bisiklet değişiklikler yapılabilir. Hani, hani keşke arkası altı yüz sekiz olsaymış mesela, o güzel olurmuş. Bir de arkadaşlar yüz milim maş olabilir. Kilitlenebilir, ayarlanabilir falan. Onlar olsa güzel olurmuş. Ama göbekler falan güzel. Hoşuma gitti onlar. Hani kötü değil çok. İşte pedallar falan değişmesi lazım. Ayna kolun değişmesi lazım. <clears throat> Bir de şu gidon arkadaşlar alışamadım ben. Şuna. Bu da yağmur yağıyor arkadaşlar. Fırtına falan var zaten. Ama kadrosu arkadaşlar güzel bu arada. Zaten Bianchi arkadaşlar iyi bir marka. Yani bilenler bilir zaten. Dünyaca ünlü bir marka zaten. Ayaklığımız şu şekilde arkadaşlar. Çok kaliteli değil. Orta dereceli ayaklık zaten. Her bisiklette gelen. Şu şekilde. Kadro boyu biraz küçük geldi bu arada bana, gözüme. Şöyle detaylardan bahsedeyim. Şöyle bak, detaylara gireyim. Koruması falan var. <clears throat> Hani bisiklet bu şekilde arkadaşlar yani. <clears throat> Yani inceleme bu kadardı. Cebimde de hız göstergesi var. Corelli'nin. Bisiklet gayet iyi arkadaşlar. Fiyat, ama fiyatları biraz artmış. Bunu beş bin aldık. Şu an on iki falan herhalde. İnternetten en son baktığımda on ikide. Bilmiyorum. <laughs> Yorumlar yazarsınız. Bu arada arkadaşlar kullananlar varsa yani memnun musunuz bilmiyorum ama yazabilirsiniz. Hani videomuz bu kadar inceleme. Başka bisikletleri incelememi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsini incelerim, sürüşlerini, deneyimleri size aktarırım. Veya almak istediğiniz bisiklet olur. Hani yorumlara yazabilirsiniz. Hani öneririm. Veya işte bu bisiklet iyi mi, o bisiklet iyi mi sorabilirsiniz. Sıkıntı yok. Instagram'a, evet, Instagram hesabımı arkadaşlar alta bırakacağım. Orayı takip etmeyi unutmayın. İyi günler.